Rusya-Ukrayna savaşından dolayı domates düşecek diyordu. Millet diyordu domates düşecek. Domates daha da yükseliyor. Domates ya Rusya'ya gidiyor, ya Suriye'ye gidiyor, ya Irak'a gidiyor. Yoksa domates normalde bu kadar yükselmemesi lazım. Bir de mazotun etkisi de çoktur. Marul da yükseliştedir. Marul da yükseliyor. Geçen hafta marulun tanesi 7,5'tu, şimdi 15 lira marul. Biber 11 liradan çıkmış 25 liraya. Patlıcan 14 liradan çıkmış 30 liraya. Köy biberi 17 liradan çıkmış 35 liraya. Yani bu baya bir artış var bu hafta. Ramazan'dan dolayı mı bilmiyoruz artık. Ramazan da geliyor. Millet yarın öbür gün sahura kalkacak. Milletin alım gücü kalmamış. Marulun tanesi çıkmış 15 liraya ya. Geçen hafta 7,5'tu, bu hafta 15. Bugün 15. Şu an bu marul, gördüğün marul şu anda 15 lira. Domates hala da yükselecek. Yarın öbür gün millet sahura kalktığı zaman domates 30'u da bulacak. Bu mazotun da biraz etkisi çoktur bence. Ya soğan geçen hafta bugün soğan 3 milyon değil 2,5'tu. Yani biz 3 kilosunu veriyorduk adama 10 milyon. Şu an kuru soğan şu anda 7 lira. Patatesde büyük bir artış var. Patatesin torbası 14 kiloydu, 30 lira veriyorduk. Şimdi 8 kilodur 60 lira veriyoruz.
Bu marul 5 lirada şu anda 15 lira. Yani hiçbir şey alınmıyor. Domates kilosu 5 lirada şu anda 20 lira. 25'e satan var. Yani her şey çok pahalıdır, hiçbir şey alınmıyor. Yani Ramazan olduğu için aldık. Ama ne yapacağız, başka çare yok.
Her şey pahalı oldu, alamaz olduk. Açlıktan öleceğiz, kaçacağız. Başka çaremiz yok. Sebze almaya geldim. Domates 20. Marul 15. Turp kaçaydı? 10 milyon. Errik bu 20 milyon. Abi bu 30 milyon. Abi alamaz olduk. Öleceğiz.
Ateş gibiydi.
Fiyatlar çok mu yüksek?
Çok çok alınmıyor. Hiçbir şey.
Ne almaya gelmiştiniz abla?
Her şeyde domates, patates, patlıcan hiçbir şey alınmıyor. He vallahi.
Şimdi siz hiçbir şey alamadınız mı?
Yok vallahi bak bunu alıp gidiyor.
Bir haftadır domates evime girmiş değil. Ben daha yani bu ülkede ne yapacağım? Nereye kaçayım? Bundan daha ötesi var mı? Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu millet açlıktan geberiyor artık. Yeter. Bir kilo çay 200 bin lira paradır. Ben bunu daha nereden, yani nasıl olsun, nasıl gitsin? Al sana. Ha. Bu domates değil mi? Bugün 20 bin liranın aşağısında halin içinde bul. Sen ne istersen vereceğim sana. Yok. Millet açlıktan artık kıvrılıyor. 8 lira 10 lira portakal ya. Tarlasında adam çöpe döküyor, atamıyor. Yakıttan dolayı buraya gelinceye kadar oluyor 10 lira. Evime ekmek getiremiyorum ki Ramazan alışverişini yapayım.
Alışveriş mi var?
Düştü diyor, düştü. Ne düştü? Ayağı mı kırıldı?
Peki gerçekten düşmüş mü abi? Fiyatlar nasıl pazarda abi?
Valla pazarda pahalıdır. Her tarafta pahalıdır. Yani alım gücü sıfır zaten. Ama insan mecbur oluyor. Ne yapacağız? Bir kilo ondan bir kilo portakal. Zaten domatesin önüne geçilmiyor. Yani soğanın önünden geçilmiyor, marulun önünden geçilmiyor. İşte birer kilo portakal, bir kilo salatalık mesela. Zannedin Ramazan'a zaten gitsen etin önünden geçilmiyor. Etin kilosu olmuş 120 lira. Bu Ramazan'da millet ne yiyecek? Dün ekmeğe zam geldi. Ne olacak kimse bilmiyor yani. Allah yardımcıları olsun milletin.
Fiyatı <laughs> ateş gibidir. Domates 25 milyon paradır. Diyor ucuzlayacak, ucuzlayacak. Nerede ucuzlayacak? Giderken yükseliyor. Giderken işte fakir fukara nasıl yiyecek? 50 milyon para. Bir poşet 50 milyon para. 12 nüfusum var. Ne? Her şey lazımdır, bir şey alamadım. <laughs> Şey, ne pahalı ne alamaz.
Ne kadar fiyatlar ne var mesela?
Ya o fiyata <laughs> patates 8 milyon. Soğan 6 milyon. Domates 30 milyon, 25 milyon. Bu Ramazan'da millet ne yiyecek, ne şey edecek, ne yapacak?
Ne yapacağız? 25 milyon diyor. Bir kilo domates. Ne yapalım yani? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Ne olacak bizim halimiz?
Siz şu anda ne almaya geldiniz pazara abi?
Domates almaya geldik. Salatalık almaya geldik. Bir şey alamıyoruz. Emekliyim. Yapacak bir şey yok. Bir kilo domates 25 milyon. Bir kilo salatalık 10 milyon, 15 milyon. Zaten marulu sormadım. Ama ne yapalım şimdi bilmiyoruz. <laughs> Ne yapacağız? Evde güzel kavga yaparız işimizde. Yok ki.
Pazarda meyve fiyatları şu an pahalıdır. Patates, soğan pahalıdır. Yeşillik zaten uçmuş. Domates, salatalık, biber, patlıcan onlar uçmuş. Meyve genel anlamda pahalı. Yani şu an 5 TL pazarda doğru düzgün bir meyve sebze yok. Ciddi anlamda alım gücü zaten yok. İnsanlar pazara gelmeye korkuyor. Son belki 5 aydır, son 1 senedir pazarın kalabalığı, pazarın çapı yarı yarıya azalmış. İşte görüyorsunuz yarın Ramazan'ın arifesidir hani başlangıç arifesidir. Bomboş. Sabahtan beri iki tane müşteri gelmiş gelmemiş. Doğaldır sonuçta insanlar pazara gelmeye korkuyor.